Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, koalisyon ihtimalinin 7 Haziran'da Türkiye'yi nasıl bir çıkmaza soktuğunu hatırlattı. Mevcut sistemin istikrara ve güvenliğe ket vurduğunu anlattı.
Türkiye yeniden koalisyonlu günlere dönüyor diyerek artık istediğimiz gibi at koştururuz diyerek hemen efelenmeye başlayanları hatırlıyorsunuz değil mi? Terör örgütlerini destekleyerek, şımartarak, silahlandırarak üzerimize salanlar bu cesareti 7 Haziran'da çıkan sonuçtan alıyorlardı. Türkiye ne zaman ki yeniden istikrarı garantiye aldı, işte o zaman bu terör örgütlerinin başını ne yaptı? Ezdi. Şimdi 16 Nisan terörün inşallah bu ülkede kilidinin kırıldığı bir gün olacaktır.
Erzurum'da halka hitap eden Erdoğan, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun sürekli yalan söylediğini belirtti. Bunu bir dadaş fıkrasıyla ifade etti.
Dadaş'a sormuşlar. Kamil'i mi seversin, Kemal'i mi seversin? Recep Bey, sen biliyor musun bunu? Eh. Dadaş hemen cevap vermiş. Ekranları başında bizi izleyenler şu anda bunu dinleyince çok mutlu olacaklar biliyorum. Demiş ki Kemal'i severim. Niye demişler? Dadaş'ın cevabı çok manidar. Kamil bir yalan söylüyor, bir doğru. Kemal hep yalan söylüyor, beni yormuyor demiş. Kılıçdaroğlu da hep yalan söylediği için artık kimseyi yormuyor.
Cumhurbaşkanı CHP'nin tek adam iddialarına da Atatürk örneğiyle cevap verdi.
Tutturdu bir tek adamda tek adam, tek adamda tek adam. Ne tek adamı ya? Ne tek adam? Şu bizim 18 maddeyi okusan burada böyle bir şey yok. Eğer partinin genel başkanı ve cumhurbaşkanı olmak tek adamlıksa o zaman Gazi Mustafa Kemal tek adam. Niye? Hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanıydı hem de cumhurbaşkanıydı.